Bir varmış bir yokmuş, gecenin en sessiz saatinde yıldızların usulca parladığı bir zamanda dünyanın bir köşesinde her şey yavaşlamaya başlamış. Rüzgar bile daha hafif esiyor, ağaçlar yapraklarını sessizce sallıyormuş. Gökyüzü koyu mavi bir örtü gibi yeryüzünü sarmış. Ay, gülümser gibi yumuşak bir ışıkla her yeri aydınlatıyormuş. İşte tam bu saatte küçük bir kasabada minik bir çocuk yatağına uzanmış. Yumuşacık yastığı başının altındaymış. Battaniyesi sıcak ve güven vericiymiş. Göz kapakları biraz ağır ama kalbi huzur doluymuş. O anda odanın içi fark edilmeden tatlı bir ışıkla dolmuş. Bu ışık ne çok parlak ne de rahatsız ediciymiş. Tam uykuya yakışan bir ışık. Işığın içinden minik bir uyku perisi süzülerek çıkmış. Kanatları ay ışığı gibi parlıyor, adımları neredeyse hiç ses çıkarmıyormuş. Uyku perisi yumuşak bir sesle fısıldamış. Artık dinlenme zamanı. Gözlerini kapat ve masalın seni sarmasına izin ver. Çocuk derin bir nefes almış. Nefes verirken omuzları gevşemiş, kalbi yavaşlamış, düşünceler usulca sessizleşmiş. Uyku perisi sihirli tozundan bir tutam alıp havaya savurmuş. Toz odanın içinde yıldızlar gibi süzülmüş ve her yere yayılmış. Bir anda oda değişmeye başlamış. Duvarlar kaybolmuş, yerini geniş bir masal diyarı almış, gökyüzü pofuduk bulutlarla doluymuş. Bulutlar pamuk şeker gibi yumuşacık görünüyormuş. Uzakta minik evlerin ışıkları tek tek sönüyormuş, herkes uykuya hazırlanıyormuş. Çocuk kendini bu masal diyarında yürürken bulmuş. Ayaklarının altındaki yol sıcacıkmış. Yol boyunca küçük lambalar yanıyormuş. Bu lambalar uyuyan kalpleri koruyan ışıklarmış. Derken yolun kenarında uykucu bir tavşan belirmiş. Tavşanın gözleri yarı kapalıymış, kulakları yavaşça sallanıyormuş, gülümseyerek çocuğa bakmış.
Hoş geldin demiş tavşan. Burası Sakinlik Vadisi. Buraya gelen herkes yavaşlar, rahatlar ve tatlı rüyalara hazırlanır. Birlikte yürümeye başlamışlar. Her adımda dünya biraz daha sessizleşmiş. Kuşlar çoktan uyumuş. Çiçekler yapraklarını kapatmış. Gökyüzündeki yıldızlar ninni söyler gibi parlıyormuş. Vadinin ortasında büyük sakin bir göl varmış. Gölün yüzeyi cam gibi durgunmuş, ayın yansıması suda titremeden duruyormuş. Tavşan fısıldamış. Bu göle bakarsan kalbindeki tüm yorgunluklar yavaşça suya karışır. Çocuk göle bakmış. Gözleri ağırlaşmış. Nefesi düzenli olmuş. Kalbi huzurla dolmuş. Gölden hafif bir melodi yükselmiş. Sanki su uyku şarkısı söylüyormuş. Bu melodi ne çok yüksek ne de çok alçakmış. Tam uykuya dalmalıkmış. Uyku perisi yeniden belirmiş. Kanatları yavaşça hareket ediyormuş. Artık rüyalar kapısı açılıyor demiş. Birazdan tatlı rüyalar seni bulacak. Gökyüzünde bir kapı açılmış. Kapıdan yumuşacık ışıklar süzülmüş. Işıklar çocuğun etrafını sarmış. Çocuk artık yürümüyormuş, hafifçe süzülüyormuş. Kendini güvende, sıcak ve mutlu hissediyormuş. Düşünceler tek tek uzaklaşmış. Günün yorgunluğu geride kalmış. Sadece huzur kalmış. Uyku perisi son kez fısıldamış. Şimdi gözlerini kapat. Masal seni rüyalarına götürüyor ve her şey yavaşça kararmış. Ama bu karanlık korkutucu değilmiş. Aksine yumuşacık bir gece gibiymiş. Ay ışığı hala oradaymış. Yıldızlar nöbetteymiş. Çocuk derin bir uykuya dalmış. Tatlı rüyalar başlamış. Huzurlu rüyalar, güvenli rüyalar ve masal diyarı sessizce onu izlemeye devam etmiş. iki. İyi uykular, tatlı rüyalar. Eğer bu masalları seviyorsan kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın.